Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir Bus Simulator Ultimate videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi dün yeni gelen otobüsü aldım hemen. Para kastım. Ee, bugün de videosunu paylaşıyorum. Umarım e, videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi otobüs on numara beş yıldız aynasız bir otobüs arkadaşlar. Yani kamera sistemiyle içeri aktarılıyor görüntüler. Ee, yeni nesil otobüs tarzı diyelim. Zaten çoğu otobüs böyle oldu artık. Çoğu otobüs değil sadece. Çoğu araç böyle oldu. Ağır vasıtalarda tır falan. Şunu bir ek- ekranı bir gösterebilsem. Heh. Görmüş olduğunuz gibi bu tarz bir de ekranı var arkadaşlar. Cidden güzel. Yani iyi yapılmış bir e, tasarımı var. Hemen şöyle yolcularımızı alalım ve yolumuza koyulalım arkadaşlar. Ee, bu arada hani bilgisayarım hakkında da birkaç tane gelişme var. Onları da açıklayacağım bu yolda. Şöyle hemen gireyim, yolcuları alayım. Dün bu otobüsü pazardan aldım arkadaşlar. İkinci el pazarından aldım.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
sekiz yüz küsür civarı bir paraya aldım. Yani normalde daha pahalı.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Ben biraz daha ucuza aldım.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
dokuz yüz bin toplayabilmiştim ben. Ee, geri kalan parayı da nasıl toplayayım ne edeyim diye, diye düşünürken bir pazara gireyim dedim. Bakalım ne var ne yok. O arada da tam bu otobüs denk geldi. İkram almayı unutmuşum. <laughs> Neyse ikramsız gidelim. İşte o, o ara tam bu otobüs denk geldi arkadaşlar. Ben de hemen kaptım. Ee, şimdi videoyu çektikten sonra da büyük ihtimalle satarım yine. Yeni otobüsler lazım bana çünkü. Şöyle yavaştan çıkalım. Şu gelsin de. Ha, bu gelene kadar geçeriz herhalde. Otobüs cidden güzel. Yeni gelen terminalleri falan e, açmaya para kalmadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hileli oyna diyenler oluyor. Hileli oynamayı sevmiyorum. O yüzden e, bildiğim yoldan devam edeceğim ben.
Şimdi bilgisayarla ilgili de gel-, gelişme oldu. Ee, şöyle bir gelişme oldu. İnternet üzerinden bilgisayarın durumunu kontrol edebiliyorum biliyorsunuz. Ee, bilgisayar şu anda hazır görünüyor. Yani kontrolüm falan dün kontrolde görünüyordu. Bugün hazır görünüyordu. Ee, yani büyük ihtimalle, e, kontrolde bir şeye rastlamadılar. Yani bir şey bulamadılar. Ee, o yüzden de hazırladılar. Büyük ihtimalle bir, bir yasaklar falan var ama önümüzde. Haftaya falan bilgisayar elimde olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Artık E T S hemen çekmeye başlayacağım. Ee, bakalım ne yapacağım bilmiyorum. Hani aynı kasma sorunları devam ederse büyük ihtimalle fazla multiplayer'da oynayamayacağım. Ee, single player'da devam ederim. Ee, ve on iki T V'den de ayrı zamanda güzel modlar falan deneriz. Dediğim gibi yani bakalım ne olacak, ne bitecek, merakla bekliyorum ben de. Cidden bilgisayarımı özledim ya. <laughs> Ne güzel oyunlarım vardı. Ya beni hani oyunu oynamaktan çok çekmesi eğlenceli geliyor bana. Yani oyunu çekip paylaşırken daha çok eğleniyorum. Yoksa hani öyle oyunları fazla bilgisayarı açıp da oynamıyorum. Oyunu oynadığımda da hani para kasmam gerekiyor. O yüzden oynuyorum. Tabii o oyunu, e, bayağı bir oynamam gerekebiliyor iyi bir para kasmak için. Çünkü bayağı güzel araçlar falan var. Genel oyunlar için bahsediyorum, oynadığım oyunlar için. Ama Truck and Logistics Simulator'da en son onu halletmiştim ben. Yapımcı sağ olsun, yardımcı olmuştu o şey konusunda. Ondan sonra o konuda bir para kasmam gerekmiyor artık. Sadece E T S iki, A T S ve Bus Driver Simulator'da para kasmam gerekiyor. Onlara da devam edeceğim. Evet, gelmiş bulunuyoruz şimdi. Şöyle bir sağa sola bakalım, kaza bela olmasın. Aracımız daha yeni diyemem gerçi, ikinci elde. <laughs> Ben de hemen satışa koyacağım arkadaşlar. Ee, o gelen parayla da başka şeyler açarım büyük ihtimalle. Öyle düşünüyorum. Belki terminal bile açabilirim. Ee, çünkü terminaller yeni gelenler var ya da mesela bana Brezilya falan çıktı. Fakat sadece bir terminal açık biliyorsunuz. Ee, orada bir iki tane terminal açmam gerekiyor ki o haritada da video çekebileyim. Orada, oralarda terminalleri alabilirim. Bakalım. Evet arkadaşlar, bu arada bu keyifli yolculuğun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Terminale yetiştik. Ee, umarım kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmazsınız. Destek olmanız önemli bu konuda. Yorum yapmanız. Yani yorumlara cevap veremeyebilirim birkaç gün, onu söyleyeyim. Ee, birkaç tane video attım ben. Hazırda videolar var. İlerleyen günlerde büyük ihtimalle internet sorunum olacak. Bunu tekrar söyleyeyim. İlerleyen günlerde internet sorunum olacak. Onun için yorumlara falan bakamayabilirim. Kusura bakmayın. Ee, bugün son yani bir iki tane video daha yapacağım bundan sonra. Ve e, koyacağım bir beş altı günlük bir sorun diye düşünüyorum. beş altı tane video koyacağım yani. Her gün bir tane paylaşacak. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Hoşçakalın.
Aracımız